هذا البرنامج برعاية أوزجان مرمر.
İyi akşamlar değerli Türkmeneli Televizyonu izleyenleri. Bir daha hoş geldiniz, safalar getiriyoruz Mister Mikrofon programına. Bugün bakaq suallarımız nədir? Girək içeriye, kalın bizimle. Bir hayvan var, devadan fazla susuz kalabilir.
Bir hayvan var, devadan fazla susuz kalabilir. Ee, kangar.
Kangar?
Ha, su.
Erkeği yoksa dişisi?
<laughs>
Yok, kangar değil.
Ben bilirəm kangar su içse ölür.
Mən demirəm su, su içse öyle. Deyirəm daha fazla susuz kalabilir devadan.
Bu özü asıl su içmez ve susuz kalabilir. Ve onu bilmirəm daha ayrısı.
Mən demirəm su, yani su içse öyle, susuz kalabilir. Deyirəm daha fazla tahammülü var devadan.
Bilmirəm.
O yan bir yan.
Bəs kangar fikrime geldi.
İliş, iliş kangaraya, iliş. İliş, iliş.
Axır hiss edirəm cavabım tamamdır və bilmirəm daha.
Vallahi cevabı hiç tamam değil. Teşekkür ederim. Bir hayvan var. Devadan fazla susuz kalabilir.
Şey kangar.
Yo.
Kangar.
Yo.
Kangar.
Biləm inadlıqdır çeçə. İnadlıqdır. Mən demədim su içsə. Bax, sen bax, bax sen sorumu yanlış anlama. Deyirəm, devadan fazla susuz kalabilir. Demədim içse öyle.
Hmm. Akrab.
Yok.
Böyle zahmet.
Tapmadım. Deyir, bir şey var. Biz görürük özün. Eşidərik özün. Ama özü bizi ne görer ve ne de eşidir.
Mobil.
Mobil yok. Bir şey var. Görürük özün. Eşidərik özün. Biz hem görürük hem eşidərik özün ama özü bizi ne görer ne eşidir.
Ne ejder bize? Cin de.
Ne?
Cin de
Cinni? Yeri teva yeri. Yeri özüm korkam yeri. Yeri teva. Diğeri bir hayvan var. Devadan fazla susuz kalabilir.
Kurt.
Yok.
Bilmiyorum.
Biraz iyi düşün. Dire bir şey var. Biz görürük özün. Ve eşidərik özün ama özü bizi ne görür ne de eşidir.
Biz görürük özün, eşidərik özün. Özü görmez bizi.
Eşitmez de bizi.
Bilmem.
أوزجان مرمر لصناعة البورسلاين والكوارتز وأستون. أوزجان مرمر لصناعة أحدث موديلات المرمر الصناعي، صناعة البورسلاين الإيطالي وأسطح الكاونترات بماركة مارازي وغراندي ميسيمول. ونتميز بصناعة الكوارتز الإسباني بماركة سيزر ستون، وأيضا صناعة أحواض المغاسل بماركة أوزجان مرمر وتغليف الجدران بماركة فايبر جلاس. أوزجان مرمر، الأناقة والمتانة والتميز. العنوان: كركوك، حي الواسطي، قرب محطة تعبئة الأصدقاء.
Bir şeydi, biz görürük özün ve eşidərik özün. Ama özü bizi ne görer ve ne de eşidir. Acele etme.
İki, iki şey var. Bir bir telefon var, bir televizyon var.
Sen nasıl aklı kəsiri?
Hem biz yani takriben aynı anda. Biz biz telefonda gel telefon çalsalar eşideriz bas ama en fazla televizyon.
Televizyon?
Ha.
Son karar?
Ha. <laughs> Bu budur məndə.
Taptu. Teşekkür ederim.
Zekilik buradadır. Əldə deyil ha.
Aferin sana. Diğeri bir hayvan var. Deveden daha fazla susuz kalabilir.
Zürafa olabilir.
Allah taptı özün Kur'an hakkı için. Kur'an taptı özün. Aferin sana.
Hayatımsan, ruhum.
Bir şey var. Biz görürük özün. Eşidərik özün. Ama özü bizi ne görer ve ne de eşidir.
Televizyon.
Karabayaz mülevvan.
Melevan.
Bir hayvan var. Deveden daha fazla susuz kalabilir.
Zürafa.
Allah taptı özün. Bir şey var. Eşidərik özün. Görürük özün. Ama özü bizi ne eşidi ne görer.
Şey yurdulum.
Yıldırım?
Ha?
Yok.
Vallahi bilmiyorum.
Bir şeydi görürük özün. Eşidərik özün. Ama özü bizi ne görür ve ne de eşidi.
E, سهلة. O yen kamera.
E
E, yen televizyon.
E
E, televizyon diyarıq.
Son karar?
Ha?
Son karar?
Son karar.
Allah taptı özün. Diğer bir şey var, biz görürük özün. Eşidərik özün. Ama özü bizi ne görer, ne eşidi.
Vallahi bilmiyorum.
Bir de bakarıq özünə.
Saat? Güzgü.
Yok.
Zana. Bilmirəm.
Biraz iyi düşün.
Televizyon.
Taptı özün.
Evet değerli Türkmeneli Televizyonu izleyenleri, bugün şu tapmacamızı sorduk burada. Birinci tapmacamızı ise sorduk. Bir hayvan var, devada fazla susuz kalabilir. O da zarafaydı işte. Tapan taptı, tapmayan da tapmadı. O bir e, tapmacamız sorduk. Bir şey var, biz görürük özün ve eşideriz özün ama özü bizi ne görür ne de eşidi. O da televizyonuydu. Kalın bizimle, görüşmek üzere. Mister Mikrofon programı. Eyvallah.
هذا البرنامج برعاية أوزجان مرمر.